Alttan alta milli ve dini bütün değerlerin içini boşaltırken görünürde ucuz manevralarla maneviyatın sesi oluyorlar. Örneğin İmam Hatiplerle ilgili bir kesime hedef alması açısından bizim de tasvip etmediğimiz bir açıklamadan sonra özür dileyen bir sanatçıyı önce gözaltına sonra ev hapsine alarak devletin onlara geçici olarak ve milleti kalkındır diye vermiş olduğu gücü suistimal ediyorlar. Buradan da yine bir kimlik çatışması, bir kültür savaşı yaratıp hem kendi ahlaksızlıklarını gizlemeye çalışıyorlar hem de seçim öncesi oy toplamaya çalışıyorlar. Peki ya milletin kaynaklarını peşkeş çekenler? Onlara ne soruşturma var ne ceza. Kimsenin şüphesi olmasın, suçların hesabı muhakkak sorulacak. Ama kimsenin şundan da şüphesi olmasın. Amaç bir cadı avı değil. Amaç belli bir kesimin canını yakmak hiç değil. Amaç kendini vahşi batıda sahipsiz topraklarda at koşturduklarını sananların önüne geçmek ve milletin sahipsiz olmadığını göstermek. Amaç adaleti ve hukukun üstünlüğünü yeniden temin etmek. Amaç milleti, gençlerimizi ve geleceğimizi organize suçtan ve resmi ünvanlı, kravatlı kriminallerden korumak.